Bilgisayarınızı hızlandırmak için birkaç taktik bulunmaktadır. İşte bazı yaygın yöntemler: disk temizliği ve düzenli defragmentasyon. Bilgisayarınızdaki gereksiz dosyaları temizleyin ve disk birleştirme, defragmentasyon işlemi yaparak dosyaları daha düzenli hale getirin. Bu, dosya erişim hızını artırabilir. Programlarınızı optimize edin. Bilgisayarınızda gereksiz yük oluşturan programları kaldırın veya devre dışı bırakın. Başlangıç programlarını kontrol edin ve gereksiz olanları devre dışı bırakın. Güncellemeleri yapın. İşletim sistemi ve diğer yazılımlarınızı düzenli olarak güncelleyin. Güncellemeler genellikle performans iyileştirmeleri ve güvenlik düzeltmeleri içerir. Antivirüs yazılımı kullanın. Bilgisayarınıza zararlı yazılımların bulaşmasını önlemek için güvenilir bir antivirüs programı kullanın. Zararlı yazılımlar bilgisayarınızın performansını olumsuz yönde etkileyebilir. RAM kapasitesini artırın. Eğer mümkünse bilgisayarınızın RAM kapasitesini artırarak daha fazla programı aynı anda çalıştırabilir ve performansınızı artırabilirsiniz. SSD kullanın. Geleneksel sabit disk sürücülerine kıyasla SSD'ler, katı hal sürücüleri, bilgisayarın genel hızını önemli ölçüde artırabilir. Tarayıcı performansını iyileştirin. İnternet tarayıcınızın performansını artırmak için gereksiz eklentileri devre dışı bırakın ve ön belleği düzenli olarak temizleyin. Grafik sürücülerini güncel tutun. Grafik sürücülerinizin güncel olduğundan emin olun. Güncel sürücüler, oyunlar ve grafik yoğun işlemler gibi görsel açıdan yoğun işlemlerde performansı artırabilir. Soğutma sistemini iyileştirin. Bilgisayarınızın soğutma sistemi düzgün çalışıyorsa, donanım parçalarının optimum performansını koruyabilirsiniz. Aşırı ısınma, bilgisayarın performansını etkileyebilir.